Şeriat, Allah'ın insanlara gönderdiği din demektir. Yahudilik zamanında bir şeriattı mesela. Sonra Allah onu kaldırdı. İslamiyet gönderdi. Onun peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İslamiyet'in yasası, kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Ama İslamiyet'in hayatı yönlendiren ve kurallar içinde tutan sisteminin adı şeriattır. İslam şeriatı demek, İslam'ın hayatı düzenleyen şekli demek. İslamiyet'in iman edeni olup şeriatını kabul etmemek, ruhsuz bir insanı insan kabul etmek gibidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.